Dostlar Alışverişte Görsün. Nasrettin Hoca bir ara yumurta ticaretine başlamış. Dördünü 5 akçeye alıp beşini 5 akçeden satıyormuş. Paramı ver diye tutturmuş. Alacaklısı da kurtulamayacağını anlayan hoca şu yanıtı vermiş. Bekle, ben kimsenin hakkını yemem. Bizim oğlan çalı çırpı toplamaya gitti. Onlar getirsin, oraya getirsin, yol kenarına diksin. Gelip geçen koyunların yünleri takılsın. Biz de toplayalım, eğirelim, iplik yapıp satalım. Kazancımız para ile de senin borcun son kuruşuna kadar ödeyelim demiş. Alacaklı bu garip çözüm karşısında kendini tutamayarak kahkahalarla gülmüş. Hoca tersine çok ciddi alacaklısına dönmüş. Seni kurnaz seni, peşin paranın kokusunu aldın, elbette gülersin demiş. İkinci hikayemize geçiyoruz. Konuşulmuyor. Nasrettin Hoca bir gün, yahu hatun, şu bizim komşu çarıkçı Mehmet Ağa'nın adı neydi sormuş. Karısı, ilahi efendi, Mehmet Ağa diyorsun ya hoca. Şey canım, ne iş yaptığını soracaktım da şaşırdım diye sözü değiştirmiş. Karısı, yapma hoca, çarıkçı dedin ya diye çıkmış. Bak yine yanıldın hatun, nerede oturduklarını soracaktım. Karısı, ne oldu sana efendi? O bizim komşuya aklı mı kaçırdın yoksa diye sinirlenmiş. Hoca, yahu hatun demiş, senin de ağzın yesedi diye konuşum yok ki. Her sözünü ağzıma tepiyorsun. İkinci hikayemiz, üçüncü hikayemiz dört bacaklı olurdun. Hoca bir gün kaz pişirip Timurlenk'e götürmüş. Fakat yolda çok acıkınca dayanamayan bir kazın budunu koparıp yemiş. Timurlenk bunun bacağını nereye gitti diye sormuş. Hoca, bizim diğer kazlara bir ayaklıdır. İnanmazsan çeşme başında dikilen şu kazlara bak demiş. Timurlenk bir adamın emretmiş.
Ve adamını emretmiş. Adam elindeki çomağı çeşme başında tek ayaklı üzerine dikilmiş duran kazlara fırlatmış. Kazlar birden iki ayaklı oluvermişler. Temurrenk onları hocaya göstermiş fakat hoca laf altında kalır mı? Hemen cevabı yapıştırmış. O çomağı yersen sen de dört ayaklı olursun. Allah versin kardeşim. Son hikayemiz. Sıcak bir yaz günü hoca dama çıkmış. Evin çatısında kiremitlerini aktarıyor. Bu sırada yoldan geçen birisinin aşağıdan kendisine seslendiğini duymuş. Hoca, biraz aşağı gelir misin? Hoca belki öyle bir şey söyleyecek diye kanter içinde oldukça yorgun bir halde damdan aşağı inmiş. Ne var, ne istiyorsun? Allah rızası için sadaka. Hoca kızmış ama belli etmemiş. Bir kış günü daldan odun kesmeye giden hoca dönüştü. Soğuktan ve yorgunluktan titremeye başlayınca galiba ben ölüyorum. Sıfat'ın söylediği gibi elim ayağım buz gibi donuyorum diyerek boylu boyunca yere yatar. Tam bu sırada bir sürü ağaç kurt ses duyuyor hoca. Nasıl olsa bir ölü sarılır, ne olursa bizim eşeği olur. Ben kurtulurum der ve kıpırdamaz bile. Kurtlar eşeğe saldırıp parça parça ederek yerler. Bu gören hoca yattığı yerden daha fazla dayanamayarak başını kaldırıp sahibi ölmüş eşeği buldunuz ya, afiyetle yiyin bakalım yiyebildiğiniz kadar der. İlk önce söylediklerimizi bir hatırlayalım. Dostlar alışverişte görsün. 1. Konuşulmuyor. 2. Dört bacaklı olurdun. 3. Ve son hikayemiz de Allah versin kardeşimdi. Bu 5 tane hikayeden ne sonuca çıkardığınızı var yorumlarda yazın arkadaşlar. Hepsi Nasrettin Hoca ile ilgili 5 tane hikayeydi arkadaşlar. Herkes yorumlara Nasrettin Hoca'nın 5 hikayesi hashtag yazmayı unutmasın arkadaşlar. Yorumlarda belirtin.
Yani hikaye kitabın ismi Dostlar Alışverişte Görsün ama sizler yine de Nasrettin Hoca'nın 5 hikayesi hashtag yazarsınız, güzel olur. Bu 5 hikayeden ne sonuçla çıkardınız? Bana yorumlarda adınızı soyadınızı yazarak belirtebilirsiniz. Burada da videoyu bitiriyoruz. İnşallah güzel bir sonuç çıkaracaksınızdır. Sizlere güveniyorum. Sevgili arkadaşlarım, dostlarım. Sizi ne kadar çok seviyorum. Bir anlasınız. Yürekten hissediyorum sizin bu sevginizi arkadaşlar. Görüşmek üzere, bay bay. Nasrettin Hoca'nın 5 hikayesi. Görüşmek üzere, bay bay. İyi geceler.